Türkiye'de çok gelişmeler olacak. Bölgede çok gelişmeler olacak. Suriye'de gelişmeler bitmeyecek. İran'da gelişmeler bitmeyecek. Ülkemizi karıştırmaya çalışan alçaklar olacak ama bunun cevabını alacaklar. Türkiye'de inanılmaz bir şekilde yurt dışı kaynaklı vakıflar ve derneklerce oldukça fazla İslam'ın dışında, Kur'an-ı Kerim'in dışında kendi tarzlarında mürit oluşturan, kurulan tarikatlar ve cemaatler var. Devlet içerisine sızmaya çalışanlar var. Son zamanlarda bu devamlı gündeme geliyor. on beş Temmuz hain Fethullahçı terör örgütünün teşebbüsüyle hain darbe girişimini Türkiye çok yakın bir tarihte on yıl önce gördü. dokuz buçuk yıl önce gördü. Aynı durumda bu tip tarikatlar, benzeri yapıların çeşitli isim ve nam altında devlete sızmaları engellenmeli. Türkiye'de misafiri bulunan, içinde belki yabancı, casusluk yapan, istihbarat örgütleri olan, Türkiye'de bir dezenformasyonu veya iç karışıklığı bekleyen, yabancıların derhal, yabancı dediğim düzensiz göçmenlerin ve misafirlerden bahsediyorum. İkamet almış, vatandaşlık almışlardan bahsetmiyorum. Irkçılık yapmıyorum. Ve sadece ve sadece misafirlerimizin gönüllülük esasına göre tekrar ülkelerine veya gitmek istedikleri ülkelere gitmesinin önü açılmalıdır. Yani Türkiye bütüncül bir şekilde derlenip toplanmalıdır. Çünkü içimizde vatan hainleri var. İçimizde terör örgütünü destekleyen ve e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelip partisini kuranlar var.